Yüksek hızlı trenle devam edeceğiz.
Evet.
Uzun süredir bekliyor Afyonkarahisar. Sivas aldı, Konya, Karaman aldı. Afyonkarahisar, Ankara, İzmir hattını, sonra da İstanbul, Antalya hattını bekliyor ki Afyon'un gelişimi için de çok önemli bir enstrüman olacak yüksek hızlı tren.
Doğru.
Niye bu kadar bekledi?
AK Parti'nin Türkiye'yi tanıştırdığı muhteşem hizmetlerden birisi. Önce Ankara Eskişehir, sonra Ankara Konya.
Evet.
Sonra da adım adım Karaman, İstanbul, Sivas devam etti.
İstanbul'a.
En önemli şanssızlığımız birinci ihalenin iptal edilmiş olması. İkinci en büyük sıkıntımız da Köroğlu belindeki Türkiye'nin en uzun hızlı tren tüneli 5,5 kilometre. O tünel inanılmaz zor bir tünel. Diğer tünellerde çünkü orası yoğun bir sıvı zemin, su var, toprak sürekli göçüyor. Günde 1 metre anca yürünen bir işti. En zor iş oydu. Şükürler olsun ki o tamamlandı. Işık göründü. Bakan Bey Allah razı olsun, Sayın Bakanımız ve Genel Müdürümüz çok sık bir şekilde geliyorlar. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Tabii birinci ihale bittikten sonra Türkiye'deki ekonomik sıkıntı, pandemi, akabinde deprem devasa işler getirildi ve en son kredi bulunup bu kredinin uluslararası kredinin sözleşmesi yaklaşık 1,5 yıl sürdü. Çünkü büyük bir krediydi. Bu anda 5 milyar euronun üzerindeki bir yatırım. 5 milyar euro ne demektir bu? 250 milyar TL'nin üzerindeki bir yatırım. Daha hızlandı. Elbette ki insan istiyor ki bitmiş olsaydı bu.
Evet.
Ben geçen Konya'da belediye başkanlarımızın programına gittim. Akşam 16.30 hızlı trenle bindim. 18.09'da arkadaşlarım beni Konya'dan aldılar. Gece son trene bindik, Ankara'ya geldik. Hiç yorulmuyorsunuz. Büyük bir rahat ve konfor. Allah'ın izniyle 2026'nın sonu ama 27'de hızlı trenle Afyon'a gelmeye başlayacağız. Hedefimiz bu. Bunun için de çok yoğun bir şekilde her alanda çalışmalar var. Görüyorsunuz siz de.